Yani bunun rahmet mi olacağı, hani bela mı olacağı o bize bağlı gibime geliyor. Yani Bediüzzaman'ın çok hoş bir ifadesi vardır. Hani arı su içer, hani bal akıtır. Yani yılan su içer, zehir döker.
Zehir.
İkisinin de
Muhatap oldu.
değerlendirdiği malzeme su.
Aynı.
Ama aynı sudan biri bal üretiyor, öbürü zehir üretiyor. Yani bunun gibi yani başa gelenler. Yani bunu nasıl değerlendiriyor? Yani buradan mesela ben iki uçlu şey de çıkabilir. Yani bu yaşanan hadiseden insanlar dönüp veya tek tek her bir insan baktığımızda biri dönüp yani işte böyle bir rutine bağlanmış bir hayatı vardı. İşte çalışıyordu, eve geliyordu, akşam şu dizi vardı. İşte cuma günleri, yani cumartesi günü şu maç vardı, ne bileyim şu saat şuna bakıyordu, şu gün şu dizi filan. Hatta kendince böyle bir şey. Böyle bir nedir?
Yuvarlanarak.
Yani bu mu neticede ya? Yani bana verilmiş bütün hani donanımlar şey. Yani bundan ibaret mi? Yani benim bir insan olarak bütün varlığım.
Dünya filmi durduruldu şu an.
Yani anlatabildim mi?
Herkes
Yani böyle bir o akışın içerisindeyken hayat üzerine, ölüm üzerine, bu dünyadaki varlığının anlamı üzerine adeta şey düşünmez, kendini bir şekilde oyalar, meşgul eder haldeydi insanlar. Şimdi yapabildiklerinin büyük çoğunluğunu yapamıyor. İşe gidemiyor birçok insan. Sokağa çıkamıyor, değil mi? Gezemiyor. Kafelerde toplanamıyor. Veya oturayım evde hiç olmazsa maç seyredeyimse maçlar yok. Misal değil mi? <laughs> Yani vesaire. Yani bunu birisi ne olarak dönüp, içe dönüp ne için yaşadı?
varlık gayesini sorgulayıp hakkı bulabilir.
Varlık gayesi. Evet. Yani bunun için de değerlendirebilir. Dolayısıyla o güne kadarki hayatımıza dair bir muhasebe yapıp bir tık yukarıda, yani daha düzgün, daha müstakim, daha anlamlı bir şey, hayat yaşamak için bir imkana dönüştürmesi de mümkün. Yani buradan işte gördüm mü bir salgınla bütün her şeyin alt üst olabiliyor. Yani hiçbir şeye dayanmaya, güvenmeye gelmez. Bulunduğun an canın ne çekiyorsa onu yap diye haşa böyle bir nihilistik bir hazcılığa da savrulabilir. Yani ikisi de mümkün. Geçen bir arkadaşımızla öyle telefonla konuşuyorduk. Dedim bu anlamda bakarsak dedim bu maddi cihat, manevi cihat kavramlarını dedim pekala burada da uygulayabiliriz. Şimdi biz cihat dediğimizde nedir? Hep ordularla, silahlar. Mesela şu an bir cihat gerçekleşiyor. Maddi cihat kısmını kim gerçekleştiriyor? Değil mi? Hastaneler, sağlık ordusu dediğimiz.
Sağlık çalışanlar.
Evet.
Yani bir hastalık gelmiş insanların hayatını, bütünüyle hatta serbest bırakılsa bütün insanlığın hayatına kastedebilecek durumda bir salgın gelmiş.
Kastediyor.
Ona karşı işin maddi cihat boyutunda nedir? Sağlık ordusu. Allah hepsinden razı olsun ve hepsini muhafaza buyursun. Onlar çaba gösteriyorlar. Yani bir de bunun yani insanların bedenlerinde bıraktığı hasardan öte bu hastalığın veya bu salgının bir de ruhlarda bıraktığı değil mi şeyler var.
Ruhi, vesveseler, şüpheler.
Vesaire var. Yani o tarafında da bir manevi cihat gerektiren bir şey. Yani bunu bir bela değil bir imkana dönüştürmek de bizim elimizde. Ki bu vesileyle çok ifade edilmiştir bu ama bir kere daha hani ifade etmiş olalım. Hani bu manayı mesela işte Batı dillerinde risk diyoruz. Hatta o yüzden nedir biz Allah hani her imkanda bir şey risk vardır deriz veya tersi. Her riskin içinde bir imkan vardır. İşte mesela tohumu atmak sürülmüş tarlaya risk midir? Risktir, çürüyebilir.
Şuraya da bilir, çıkabilir.
Ama imkandır yani 100 kat 1000 kat çoğalabilir de. Yani risk ve imkan iç içe. Hatta dahası işte batıdaki risk kelimesi, riziko kelimesi bu Arapçadan batıya geçmiş bir kelime. Nereden geçmiş? Hangi kelimeden? Rızık kelimesinden. Hani rızıkla risk iç içe. Yani dolayısıyla buradan biz doğru okuyabilirsek, bunu deyim yerindeyse, yani her şey Allah'tan bize bir şeyse, mektupsa, hatta daha yaratılmış her şey Kur'an'ın bize ifade ettiği üzere Allah'tan bize bir ayet ise, burada da biz yeni taze bir ayetle yüz yüzeyiz. Celalli bir ayet bu. O celalli ayeti doğru okuyabilirsek, bu bizim için evet rahmet olur, bir imkana dönüşür, bir rızık olur bize.
Rahmet olur.
Manevi çok rızıklanırız. Hatta Bezün ifadesiyle ne der Eyüp Aleyhisselam kıssasıyla ilgili ikinci lemada yanılmıyorsam söyledi diyor.
İkinci lema.
Musibet zamanı uzundur.
Evet.
Hani geçmek bilmez filan anlamda insanlar anlıyor diyor.
Bereketlendirmesi.
Halbuki ne diyor? Ben diyor onu öyle anlamıyorum. Musibet zamanı uzundur yani. Öyle büyük dersler insana verir ki ömür boyu ondan istifade edersin. Yani bu böyle anlıyorum ki çok tatlı, harikulade bir yorumdur. Dolayısıyla biz de bunu bir imkana da dönüştürebiliriz. Rızıklanabiliriz de buradan maddi manevi bu anlamda belayı da dönüştürebiliriz.
Belaya da dönüştürebiliriz.
Yani bir nedir? Sebepler dairesinde tedbire riayet etmeyiz. Hayatımıza kastedebilir. Veya vücudumuzda hasarlar verebilir. Veya vesveselere kendimizi açık hale getiririz. Sorgulama üretmeyiz. Tam aksine nihilistik bir tavra düşeriz. O zaman da belamız olur. Bize bakıyor gene orada irademizi nasıl değerlendireceğiz?
Evet. Cenab-ı Hak rahmete çevirsin inşallah.
Evet.